Kalbin zamanla atmayı da unutur. Ölürsün. Daha kötüsü onu da öldürürsün. O yüzden başını kaldırıp gözlerinde tanıdık bir bakış ararsın. Yoktur. Aranızdaki her neyse terk etmiştir ikinizi de. Biz de öyle. Terk etmiştik birbirimizi. Artık aynı evde iki yabancı gibi olmuştuk. Eve erken geldiğim ender zamanlarda bile Serap'ı gözüm hiç görmüyordu. Aşık olduğum o kadın artık sanki sadece çocuğumun annesiydi. Konuşmuyorduk. Cümleler hiç bu kadar ağır gelmemişti. Altında kalıyorduk sanki her kelimenin. Dilimiz dönmüyordu işte konu birbirimize gelince. Yüzümüz de birbirine dönük değildi ya. Birbirimizden her gün biraz daha uzaklaşıyorduk. Neyse. O kadar konuşmuyorduk ki anneliğin onda bir travma yarattığını fark etmemişim bile.
Lütfen sus. Doruk şu çocuğa bak. Doruk. Çocuğa bak. Doruk çocuğa bak! Çocuğa bak!
Yeter! Sus! Sus! Sus artık lütfen sus! Sus diyorum sana, sus! Sus, anlıyor musun? Sus! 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 Bebeğim. Özür dilerim aşkım, özür dilerim. Özür dilerim bebeğim, özür dilerim, özür dilerim. Çok özür dilerim anneciğim, çok özür dilerim.
Ne haber hayatım? Canım çıktı var ya, ayaklarıma kara sular indi ha. Aylardır peşindeyiz. Bir örgüt lideri. Bir gün daha gecikseydik bütün İstanbul'u kana bulayacaktı. Ne yapıyorsun kızım, ne yapıyor, nasıl? Serap iyi misin sen?
Dokunma bana. Dokunma.
Serap iyi misin sen?
Sen git kızınla ilgilen.
Ne oluyor kızım, iyi misin sen ya?
Hiç iyi değilim. İyi değilim. Benim biraz hava almam lazım.
Hava mı alacaksın? Ne bu saatte mi?
Evet, bu saatte.
Delirdin mi kızım? Nereye gidiyorsun bu saatte?